Şimdi tüm yerleşen dosyasına gidiyoruz ve tüm yerleşen sayfasına gidiyoruz, pardon, tab'e, yani alttaki tab'e. Farkındaysanız o renkli, lacivert renkli bir tab. Burada gördüğünüz veri tabanı, hemen şöyle bir aşağı doğru gidelim. Kaça kadar gidiyormuş? 518. 518 tane öğrenci var bu veri tabanında. MEF'e 2014 yılında giren öğrenciler, yani öğrencilerin kim olduğunu anlayabilmeniz için gereken bilgileri sildim ben. Tabii TC kimlik numarası vesaire yok burada. Sadece indeks diye bir yeni indeks belirledim ki her veri tabanında bir indeks olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde giden. Başarı sırası var öğrencinin. Mezuniyet yılı var. Cinsiyeti var. Tercih sırası var. MEF'i kaçıncı sıradan seçtiği var. Ondan sonra puan türü var. Ondan sonra girdiği bölüm var. Aldığı burs seviyesi var. Ve mezun olduğu okul var. Son olarak da mezun olduğu okulun bağlı olduğu il var. Şimdi arkadaşlar bu veri tabanında bakarak bazı sorulara cevap vermeye çalışacağız. Ben size senaryoyu anlatayım. Sizler sonuçları öğrendikten 1-2 gün sonra bize bu veri tabanı gönderiliyor. Ve biz bu veri tabanı üzerinden bir analizle bize gelen öğrencilerin künyesini çıkarmaya çalışıyoruz. Mesela öğrencilerin yüzde kaçı erkek, yüzde kaçı kadın, yüzde kaçı İstanbul'dan, İstanbul dışından gelenlerin yüzde kaçı kadın. Mesela bu neden önemli? İstanbul dışından gelen kadınlar genellikle yurt istiyorlar. Hani bizim yurt ihtiyacımız ne olacak önümüzdeki öğrenciler gelmeye başladığında bir ay sonra, bunu bilmemiz önemli. Ona göre yurtlarla anlaşmalar yapacağız belki. Ondan sonra işte kaç şehirden öğrenci gelmiş? Bütün şehirlerden öğrenci alabiliyor muyuz yoksa 3-4 şehire mi yoğunlaşmışız?
En çok hangi şehirlerden öğrenci gelmiş? Bu neden önemli? Sene içinde üniversiteler birçok şehirde tanıtım yapıyorlar. Mesela diyelim bizim üniversitemiz gitmiş Antalya'da 3 defa tanıtım yapmış, Bursa'da 2 defa, Eskişehir'de 1 defa. Buralardan ne kadar öğrenci gelmiş? Bu yapılan tanıtımlar ne kadar etkili olmuş? Yani önümüzdeki yılın tanıtım planlamasını yaparken bu bilgiye de ihtiyacımız var. Ondan sonra öğrencilerin mezuniyet yıllarına göre dağılımları ne? Ne kadarı yeni mezun? Ne kadarı mezuna kalmış? Mezuna kalanlar 1 yıl mı kalmış, 2 yıl mı kalmış, 3 yıl mı kalmış? Bu neden önemli? Yani okula gelen demografi değişiyor. Mesela yeni mezun öğrenciler en gençleri oluyor. Mezuna kalmışlar biraz daha yaşlı oluyor. Sadece biraz daha yaşlı olmuyorlar, biraz daha da kızgın oluyorlar. Yani sisteme biraz daha kızgın geliyorlar. Bizim bir hatamız yok tabii onların mezuna kalmasında ama mezuna kaldıkları için biraz daha hani frustrated diyoruz buna. Kızgın demeyeyim de biraz daha böyle kaygılı ve keyifsiz, mutsuz olarak geliyorlar. Yani 3 sene falan mezuna kalmışsa adam artık yani karşısına çıkan ilk kişiye ağzına geleni söyleyecek birisi falan olabilir bu. Dolayısıyla bu mezuniyet yıllarına göre dağılım da önemli. Ondan sonra fakülte bazında hangi okullar en çok bize öğrenci gönderiyor, bunu bilmek isteyebiliyoruz. Veya işte öğrenciler bizi ilk tercihlerinden mi seçmiş, yoksa işte 5. 10. tercihlerinden mi seçmiş, bunları bilmek isteyebiliyoruz. Dolayısıyla bu dosyayı ben alıyorum. Tabii sağ olsun bize merkezin gönderdiği dosya çok kirli bir dosya. Yani veri tabanıyla uğraşıyorsanız zaten birinci bilmeniz gereken şey veri analizine harcadığınız zaman kadar veri temizliğine harcamanız gerekiyor. Bu dosyayı temizlemeniz gerekiyor. Yani ne bileyim mesela liselerin isimlerinde bazen aralara bir tane fazladan ara blank koyuyorlar. Onu veri tabanı iki ayrı liseymiş gibi düşünüyor. Mesela Kabataş Lisesi ya da Kabataş iki tane boşluk lisesi yazarsa bunu iki ayrı lise gibi algılıyor. Bunları temizlemeniz gerekiyor. Vesaire vesaire. Bayağı birkaç saat veri temizliği yaptıktan sonra veri tabanını temiz hale getiriyorsunuz ve analize başlıyorsunuz.